Edirneli esnaflar, geçen sene yılbaşı öncesi Bulgarların daha çok alışveriş yaptığını, bu sene işlerinin durgun olduğunu söyledi. Bugün Bulgar para biri leva 18,73 liradan işlem gördü. Kur farkından dolayı Bulgar turistlerin Edirne'ye alışveriş için gelişlerinde azalma gözlendi. Edirneli esnaflar, yılbaşı öncesi Bulgarların geçen seneye göre gelişlerinde azalma olduğunu, Türkiye'nin pahalı olduğu için Bulgarların alışveriş yapmak istemediklerini ifade etti.
Diğer senelere göre çok kötü. Bak mesela yılbaşı geliyor. Normal günlerde, eski senelerde buralar dolup taşıyordu. Fakat bu sene kimse yok. Neden diye soruyorsun. Gerekçe hepsinin fiyatlarının yüksek olmasından kaynaklı diyor. Peynir diyor bize daha ucuz diyor. Bazı ürünler bize daha ucuz şu an diyor. O yüzden pek gelmeyi tercih etmiyorlar. Bak kendin de görebilirsin. Dükkanın haline bakabilirsin. Normal zamanlarda geçen sene böyle bugünlerde 20 tane 25 tane otobüsümüz geliyordu. Fakat bugün görüldüğü gibi 2 tane, koca gün 2 tane otobüs var. Onlar da gelenler de bir şey almıyor. Bak kendinize çekebilirsiniz, görebilirsiniz. Fiyat soruyorlar, karşılaştırıyorlar. Hesap makinesini çıkarıyor, hesap yapıyor. Bize diyor aynı para, daha ucuz diyor, almak istemiyorlar.
Bulgar vatandaşlarımızın fiyatlardan yakındıklarını beyan ediyorlar. Bulgaristan ve Türkiye'de fiyatlar eşit olduğundan dolayı biraz işler tamamen biraz değil de tamamen de bir düşüklük var yani. Yılbaşı öncesi de pek nadir böyle geçen yıllara rağmen bu sene daha biraz bu sene durgun, biraz daha durgun piyasa. Eşit olduklarından dolayı yakın ve pahalılıktan çok yakınıyorlar yani. Çok pahalı olduğu için.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Turşu, şam fıstık. Oo, çok ucuz. Bulgarya çok pahalı.
Burada çok İstanbul ne?
Gene gelecek. Gelecek. Burada daha daha güzel. İstanbul çok pahalı. Hayat pahalı. Hayat.